İngiltere'de yaşayan tüm Türkiye'lileri yakından ilgilendiren bir haber var. Geçtiğimiz haftalarda mahkeme kararıyla PPI satan bankalar mahkum edildi. Bu ne demektir? Kredi kartınız varsa, mortgage aldıysanız veya bankadan kredi çektiyseniz size satılmış olan geri ödeme sigortasını sonuna kadar, hatta faiziyle geri alabilirsiniz. Haberimizi Halil Doğan'la birlikte işledik. İşte sizin de var olan hakkınızı geri alma yollarınız.
Bankaların mahkeme kararınca mahkum edilmesinden sonra PPI satılanlar tazminat almaya hak kazandı. Peki nedir bu PPI? Neyi kapsıyor ve neden geri ödeniyor?
Geçmiş programlarda PPI'nin ne olduğunu anlatmıştık. Kısaca özetleyelim. PPI, Payment Protection Insurance, bir tür bir ödeme güvencesidir. Geçmişte kredi çektiğinizde, araba aldığınızda, mortgage'lerde, kredi kartında olan bir poliçedir. Bu poliçe çalışamaz duruma geldiğinizde, işsiz kaldığınızda, bir kaza geçirip çalışamaz duruma geldiğinizde sizin aylık ödemelerinizi ödemeye yardımcı olan bir tür bir sigorta.
Mahkeme kararından sonra İngiliz bankaları milyarlarca sterlin tazminat ayırdılar ve şu ana kadar yaklaşık 10 milyar sterlin gibi bir rakamı hak sahiplerine verdiler.
2011 yılın Mart ayında mahkeme kararı sonrası PPI çoğu insana yanlış bir şekilde satıldı. Bu nasıl oldu? Yanlış bilgiler verildi, satılmaması gereken, kapsanmayan insanlara verildi bu poliçe ve banka kararında sonra insanlar başvurup banka bunu özetliyor ve inandığı zaman bu insana yanlış bir satış yapılmış, geri veriyor ve üzerine bir de faiz, %8 senelik bir faiz ekliyor. Bugüne kadar bankalar 22 milyar sterlin bir bütçe ayırdı PPI ödemeleri için. 22 milyon değil bu, 22 milyar. Büyük bir bütçe. 10 milyarda fazla ödemeler oldu. Ama şu anda 10 milyara yakın bir bütçe halen var. İnsanların başvurup bu parayı almasını bekliyor.
İngilizceden dolayı çok sayıda Türk vatandaşına da satılan PPI'ler artık geri alınıyor.
Genellikle bu PPI'nin satışı bizim insanlarda çok var. Özellikle bizim insanlarda, çünkü ne? Geçmişte dil sorunu olduğu için bizim insanlara yanlış satışı yapması çok basitti. Bankada çalışanlar için dil sorunu olan, evraklarda anlamayan insanlara bunu ekleyip bir parçasıymış gibi kredinin gösterilmesi çok kolaydı ve genelde daha fazla yabancılarda görüyoruz. Tabii İngilizlerde de yanlış satışlar yapıldı ama genellikle İngilizce bilmeyen yabancılara daha fazla yapılmıştır.
Luck is her brother. Friday's
İşin prosedürü bize geldiğiniz takdirde, başvuruyu başlattığımız takdirde 2 ay içinde, yani 8 hafta içinde bir cevap alıyoruz. Davalarımızın %97'si ilk 8 hafta içinde olumlu sonuçlanıyor. Olumlu sonuçlanmadığı takdirde, banka itiraz ettiği takdirde Financial Ombudsman Services, bankayı denetleyen bir kuruluşa gönderiyoruz şikayetimizi. Ve onlar araştırma sonrasında bize bir cevap veriyor. Bankaya ödemesini rica ediyor ya da bankanın doğru olduğunu ve yanlış satış olmadığını tespit edip maalesef ödeme alamayacağınızı söylüyor.
Good looks passed her by. Oh, Friday's child makes something look like nothing. Friday's child am I? Yeah.
Bir örnek vereyim. Bir 10 bin ya da 20 bin pound üzerinde bir kredi çekildiğini farz edelim. 10 bin poundluk bir kredide tabii bunu ne zaman çektiğiniz çok önemli. Ne kadar bir süre için çektiğiniz çok önemli ve faiz oranınız. Ama 10 bin poundluk bir kredi için almanız gereken miktar 3000 pound civarındadır. Bir de banka buna senede %8 bugüne kadar faiz eklemek zorunda. 20 bin poundluk bir kredi aldığınız takdirde bu 5000 pound'u geçiyor ve senelikte %8 faiz ekliyor. Öyle size veriyor. Yani 7-8 bin pound'u geçebiliyor. Tabii bazı insanlar krediyi yüksek bir zaman üzerinde aldığı için 7 sene, 8 sene, 9 sene o zaman alacağı miktar çok daha fazla oluyor.
Halil Bey yapılan hatalı satışların Endowment Mortgage adı verilen bir kredi türünde de yapıldığını ve bu krediyle ev alanların paralarını geri alabileceğini söylüyor.
Friday's child.
Mortgage'lerde genelde bankaların yanlış satış yaptığı bir poliçe endowment mortgage dediğimiz. Endowment mortgage genelde 90'larda ve 2000 yılların başlarında çok satılıyordu. Endowment mortgage genelde ödediğinizde sadece mortgage'in faizini ödüyorsunuz. Ana parada düşmüyor. Onun haricinde bir poliçe kuruyorlar. 10 senelik, 15 senelik, 20 senelik olabiliyor. O poliçeye ayrı bir miktar ödüyorsunuz. Ve size denilen bu sürenin sonunda mortgage'inizi ödeyecek toptan bir miktar biriktirmiş oluyorsunuz ve onu mortgage'e yatırıp kapatabilirsiniz.
Oh, Friday's child makes something look like nothing.
İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımıza çağrım, geçmişte herhangi bir kredi çektiyseniz, genellikle bu 2010'da önce olması gerekiyor. Herhangi bir kredi çektiyseniz, kredi kartı kullandıysanız ya da endowment mortgage'ınız varsa lütfen bizi arayın, hakkınızı arayalım. Binlerce pound tazminat şu an sizi bekliyor olabilir.
Sizler de bankadan kredi çektiyseniz veya kredi kartınız varsa aşağıdaki numaralardan Smart Accident Claims'e ulaşın ve hakkınızı talep edin.